Evet. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Önce şu ortamı bir sağlayayım. Tamam, kesinlikle fantezi yapmıyorum. Şimdi neyse, uzun bir aradan sonra, aslında uzun değil, çok çok uzun bir aradan sonra ilk kez video çekiyorum. Neyse ama hadi bu Brawl Stars videosunu da çekelim. Şu an arkadaşımla aynı hesaptayım. Bakalım. Evet. Tuna diye arkadaşım. Aynı hesaptayım arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi şunu şimdi şöyle koyalım. Savaşçılarımız bunlar. Evet, o yok yani maalesef. Bibi de daha yeni geldi zaten. Şimdi benim kendi asıl hesabımı soruyorsanız bir dakika şuradan sosyale girelim. Benim asıl hesabım bu arkadaşlar. Bu. Bakalım böyle karakterler var. Asıl hesabım bu benim. Şimdi önce bir yere gelelim. Sonra arkadaşlar bu video like atıp abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz cidden destek için. Ve bu videodan daha fazla istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Yani şimdi 50 kere de söylemeyeceğim. Bunu şuraya şöyle koyalım. Neyle oynasam? Ben oynamayacağım yani. Şimdi ilk videomda yenilmek istemiyorum.
I am guided by the spirits. Ah!
Şunu değiştirelim. Şöyle bir
I fight for my ancestors.
evet, şunu değiştirdik. Mükemmel. Mukol. Şimdi girdik arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şurada şöyle kalsın şimdi.
I am strong as the mountains.
Evet, merhaba boğacım. İşte parmağım gözüküyor ama başka türlü oynayamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha bir yere çıkamıyorum diyor. Şu ultimizi bir dolduralım. Seni alabilirim. Seni... Aa, kaçtı. Laf ederdim ama şimdi. Merhaba Fatih. Ultimizi şöyle bir team işareti. Pardon cidden arkadaşlar, çok özür dilerim ama parmağım geliyor. Şunu aslında şöyle koysam. Yine mi geliyor? Evet, o kameradan. Ben şöyle oynayacağım. Allah senin ben. Güzel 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 güzel. Tamam, toparladım şöyle. Şuradan şunları bir atalım.
Sal beni kal. Sal beni. Sal beni. Aa, gel bakayım oraya. Gelirsin. Gelirsin. Evet, anladım güzel. Allah. Sıkıştım hemen orada. Sıkıştım ama challenge. Tamam, sıkacağım ya. Sıkacağım. Kupa kaybettik arkadaşlar. Çok zekiyiz.
Patience is the key.
Aa. Ha, siz orada savaşın. Savaşın ya. Lan. Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim. Öldüm. Hiç değilse dördüncü olduk arkadaşlar. Kupa kaybetmedik. Güzel başladık. Evet, güzel.
I fight for my ancestors.
Bir de arkadaşlar şuradan ESO çıkma oranımıza bir bakalım. 960. Arkadaşlar bu oran 1500 olunca 0.1500 olunca rahat çıkıyor yani kesin. Kesin demeyeyim gerçekten de. Çıkacak yani, çıkacak demektir. Şimdi bu oyuna değil. Hangi karakterle girsem acaba? Tövbe misin? Şimdi Rosa'ya girmeyeceğim. Rosa nerfledi. Söz geldi. Şimdi bilemedim ki. Dynamite yapacağım. Azıcık Dynamite. Merhaba taş. Rahatsız etmeyelim. Tamam. Şöyle bir oynamaya çalışayım. Dynamite. Kalk kalk. Sal beni. Sal beni kal. Kal sal beni. Sal sal. Kal sal. Kal sal beni. Sal beni sal. Salmam da seni. Sal beni, sal beni karşı. Sal beni karşı. Sal beni karşı. Gelirsin gelirsin. Ay. Maç karşı. Aha çok güzel. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Gençler orada kaldı. Evet o vurduk yani. Çok güzel. Atabilirsen. Attım attım at. Sen. Evet şimdi evet.
Ya bak şimdi Rosa. Rosa gel şimdi. Allah. Hayır öldüm. 3'e 0 yani. Kaybetmedik yani. Ya şimdi geldi güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Şimdi. Şöyle gelelim. Buradan ne alalım? Ne alabiliriz? Eleyerek gideceğim. Shelly'yi boşver. Nita'yı ve Colt'u. Colt belki olabilir. Bunu boşver. Jesse'yi bu da. Bu sıra gitti zaten. Bu Dynamike bu El Primo sırası gitti. Rosa nerflediği için Poco'yu da çok sevmiyorum. Barley'de. Belki Daryl olabilir. Carl ne olabilir? Piper alacağım ya. Piper alacağım ya. Bitti.
Give me some sugar.
Karşım git al şimdi yani şekerinden başlatma. Aa bu da takamadım. Allah senin belanı. Öldüm öldüm. Ya of duvar Allah senin belanı. Ya. Şey derdim ama şimdi. Şey derdim ama. Şimdi tüm kazandığımız kupalar gitti kardeşim.
This ain't my first rodeo.
Supercell. Yakınlaştım ya.
That's gotta hurt.
8. seviye evet.
Brawn and
Başladık.
watch out, here I come. I'm too good.
Aldım seni. Aldım seni.
Too easy.
Zırt ederim sizi. Lan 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 lan. Lan lan lan. Öldüm. İşte bu kadar be. Yay. Ne kadar kolay ölmek. Ölmek ne kadar kolay. Ya. Kameradan dolayı da elimi şöyle koyamıyorum ki.
Watch out, here I come.
Şuraya koysam elimi. Bak bak yine oldu. Oo ters çevirmek iyi mi? Çevril. Güzel. Oo oynayabiliyorum tamam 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 tamam. Oldu. Çok güzel. Tamam şimdi yok geri bulmayacağım. Şimdi bittiniz oğlum.
9 dakika oldu böyle. Son elimiz arkadaşlar. Şimdi onunla birinci olmalıyız. Valla yüksek. Hadi be. Hadi ama. İşte çıkıp bir yeniden girelim şimdi. Çıkalım şuradan. Evet. Bir yeniden girelim bakalım. Silelim. Tamam. Girdik. Son elimiz arkadaşlar. Sonra videoyu kapatıyorum.
Watch out, here I come.
Düşmüşüz galiba. Evet, bayağı bir düştük zaten. Terledim.
Too pretty for pain.
Tövbe. Kal git işine. Git işine kal. Enerji bile almayacağım. Şöyle bir kaç çıkacağım ki. Ben vuracağım şöyle. Sen kim? Bay bay. Demek isterdim.
Prime time, baby.
Evet, team oldu. Allah senin belanı versin. Ya of ya. Var ya Supercell senin, ben ya bir şey diyeceğim şimdi. O adama, Supercell diye o adama bir şey diyeceğim şimdi. Eksileri yedik arkadaşlar. Bunları en kısa zamanda zaten ben tekrar şey tamamlarım yani. Şu an çok gaza geldim. Bir yere daha gideceğim. Neyle gideyim? Mortis. Gene ile gideceğim. La şarkı söylüyor önce.
Ölüyoruz. Ölmek istemem. Ben daha çok gencim. Ben daha çok gencim. Bay bay. Git sen git işine, ben de işime gideyim. Ya alayım ben seni bir sana. Ben bir seni alayım da haişim. Helal. Ya Carl Allah seni. Bay bay gidiyorum. Sağ ol orada. Beleş spor. Severiz. Bunun büyük ihtimalle bir enerjisi olacaktır. O bize nerede şimdi? Tek attım bu arada buna. Evet. Aşağı. Tamam. Onlar şimdi savaşsın. Ben şimdi hesaplaşmaya kalacağım. Hop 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 hop. Tamam. Yani bize bir şey yapacak ama şimdi işinize bakın. Daryl kalmasın Allah senin. Daryl Allah senin belanı. Oo, oh. Ya alıyordum ama ya. Bir dakika, şu an ekran kaydı. Yay. Çok büyük bir başarı. Videoyu güzel sona kapatmak istedim arkadaşlar, o yüzden. Tamam arkadaşlar. Tekrardan demin neyse hadi kapatıyoruz arkadaşlar videoyu. Beni dinlediğiniz için ve buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim size arkadaşlar. Bir daha bir sonraki Brawl Stars videosuna kadar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve herkese güle güle. Sağlıcakla kalın.